E, yaşamı boyunca faşizme karşı mücadele etmiş olan Thomas Paine diyor ki e, e, insan evladı için vazgeçilmez iki ana e, kavramın bugün de yarın da ve gelecekte de e, olacağından hiç kuşku olmamalıdır ve bu olmalıdır diyor. Özgürlük ve eşitlik. Şimdi bu e, eşitlik ve özgürlüğün e, olabilmesi e, ki Fransız devrimi ne de e, gönderme yapıyor. Eşitlik, özgürlük ve kardeşlik diyor. Şimdi biz de bu kardeşliğe, bu yeni paradigmaya ulaşabilmemiz için mutlaka eşitliğin ve özgürlüğün içselleştirilmesi gerekiyor. Ve bunun hukuku da e, anayasadır. Aslında işte yeni bir anayasadan söz edilirken mevcut anayasa ve yasaların da uygulanmadığı da e, biliniyor. E, şimdi ben şeyi de söyleyeyim, bakın şu anda yedi yüz iki hasta mahpus bir yıl içinde yaşamını yitirdi.
Hı hı.
Ve yine Adalet Bakanlığı yaptığı açıklamada beş yüz on beş günde bin yirmi altı mahpus yaşamını yitirdi. Hangi koşullarda olursa olsun herkesin yaşam hakkı demokratik bir hukuk devletinin güvencesi altında olması gerekir. E şimdi e, ne yazık ki e, işte yaşam hakkı ve temel haklar ve özgürlükler e, güvence altında değil. Şimdi infaz yasasına gelince nasıl bir hukuk e, garabeti, otuz yıl, otuz iki yıl yatmış bir mahpussa e, pişman mısın e, deniliyor. Yani şimdi otuz yıl kendi davası için içeride yatan bir insan, özgürlüğünden yoksun kalmış ve gençliğini orada bırakmış, zindanlarda bırakmış bir insan nasıl, nasıl pişman mısınız dersiniz? Ya da iyi halde değil, ya da çıkınca işte deme uğrayacak mısın? Ya da bilmem, yani böyle e, trajikomik sorularla kaç kez infazı yapılan insanlar var. Ve bu mahpusların otuz yıl yatmış insanların iki, üç kez, dört kez infazların yakıldığına tanık oluyoruz. Müddetname deriz mahpusların işte ne zaman, ne gün, hangi saat çıkacağını. Ve bir mahpus işte o müddetname kendisine bildirildikten sonra yakınlarına bildiriyor. Kürt illerinden geliyorlar, Silivri'ye, Edirne'ye, Sincan'a. Ve yıllar sonra yakınlarıyla kucaklaşacak olan o mahpus ya da ailesi geliyor oradan infaz koruma memuru, e, işte sen iyi halin yoktur ve dışarıya uyum sağlayamazsın diye altı ay daha erteleniyor. Bakın otuz yıl yattıktan sonra insan yakınmaz ama hukuksuz tekrar bir gün daha yatmak e, insan için çok zordur. Gerçekten olacak şey değil. Şimdi yaklaşık sekiz aydır e, sekiz Ekim'de başlayan ve günümüze süren ve on iki Mayıs'ta da gerçekten bu çağrının ve sürecin taçlandırıldığı e, kongre kararları çok önemli. Buna karşılık iktidar ve devlet ki biliyorsunuz yirmi yedi Şubat'taki Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın muhatapları vardı.
Hı hı.
Birinci muhatabı P K K'ydi. İkinci muhatabı iktidar ve devlet. Üçüncü muhatabı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dördüncü muhatabı e, toplumsal ve siyasal muhalefet. Beşincisi de e, uluslararası kuruluşlar. E şimdi bakın birinci muhatabı derhal toplandı ve e, silahlar sustu. on iki Mayıs'ta da örgütün feshi ilan edildi. Bu çok muazzam bir yaratılmış bir fırsattır.
Hı hı.
E peki iktidar ve devlet ne yaptı? Bakın daha dün hakikat ve adalet arayıcıları, sevdiklerini arayanlar, kaybedilenlerini arayanlar, anneler, yakınları, cumartesi anneleri, Galatasaray Lisesi'nin önünde bin elli ikinci hafta hala polis ablukası altında, polis bariyerleri altında.
Hı.
Tabii e, bir samimiyet gösterisinde bulunun ve bir telefonla şu polis ablukasını kaldırın ve karanfilleri anneler e, aradıklarını ve sevdikleri için karanfilleri okulun önüne bırakabilsin. Yine Ahmet'te, Batman'da, Yüksekova'da, Hakkari'de, İzmir'de işte bu faili meçhul denilen, failleri bilinen cinayetlerin failleri bulunsun ve yargılansın isteniyor. Hala buna karşılık ses verilmiyor. Ve bakın, eğer barış kalıcı olacaksa, onurlu olacaksa ki her barışın kalıcılığı ve onuru halkların e, direnişiyle ve özgürlük mücadelesiyle e, elde edilmiştir. Şimdi birincisi terörle mücadele yasasını ve Türk Ceza Yasası'ndaki yasakları kaldırın. Şimdi eğer yazılabilir, konuşulabilir, tartışılabilir bir ortam yaratılmadan bu süreci ilerletebilir miyiz? Yani hala ben şimdi insanlar e, sosyal medyada bile paylaşımı yaparken sözcük, sözcükleri seçmek durumunda kalıyorlar. Kaldırın şu terörle mücadele yasasını, tamam. Yani ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde derhal bir komisyon oluşturulması çok önemli ama yeterli değil.
Hı hı.
Bu sürece mutlaka hak, hukuk arayıcıları ve sivil toplum örgütlerinin dahil edilmesi gerekir. Hatta ortak bir çalışma grubu oluşturulsun.
Komisyonun kendisine de diyorsunuz değil mi?
Efendim?
Yani komisyon da belki bu şekilde kapsayıcı olarak düşünülebilir. Onların da dahil olması, temsiliyetinin sağlanması.
Elbette. Elbette ve bu çatışmalı dönemlerinin barış süreçlerinin evrilmesine ilişkin çok önemli çalışmalar var. Akademisyenlerin, uzmanların, hak savunucularının eğer bu konuda gerçekten barışma niyeti varsa, ki biz öyle olduğunu varsayıyoruz hala, o konuda umudumuzu yitirmek istemiyoruz. O zaman derhal e, bu E, sivil toplumunda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ortak çalışma sürecine, komisyona dahil edilmesi gerekir. Hatta e, ki İmralı'dan da böyle bir çağrı var. Sivil toplumun buna dahil edilmesi konusunda e, ailenin ve avukatların her hafta başvurularına yanıt verilmiyor da, yani insan hakları savunucuları, e, hukukçular, adalet savunucuları, barış savunucuları İmralı'ya gidebilmeliyiz. Örneğin çünkü biz bu e, yaklaşık kırk beş yıldır bu süreci tanıyoruz, sanıyoruz ve Kürt sorunun demokratik ve barışçıl çözümü konusunda e, bir yol haritamız vardı. Ve hala da onu e, sürdürüyoruz. Ve o barışa giden yolların e, işte kilometre taşı insan hakları özgürlükleri mücadelesi ve temel haklar ve özgürlüklerin korunmasıydı. Biz de İmralı'ya gitme talebimiz var. Umarım gidersek e, P K K lideri Öcalan da işte bizim bu sürece dahil olmamızı ister ve mutlaka bu sürecin itici gücü olabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi izninizle e, Ahmet Faruk arkadaşımız da söyledi ama sekiz aydır konuşulan şeylere şöyle bir madde madde sıralayalım mı? Bundan sonra neler olabilir? Ve neler yapılması gerekir? Zamanım var mı?
Tabii buyurun. Tabii tabii.
Peki. Efendim, birincisi barış dili. Çok önemli bu. Yani barışacak insan gerçekten biraz nezaket gösterir. Biraz özen gösterir. Yani şimdi bu yandaş medyanın dili barış dili mi? Kimi siyasetçilerin dili barış dili mi? Birkaç grubu e, ayırıyorum. Ama bu sürece dahil olduğunu ve olması gerektiğini varsaydığımız örneğin medya. Yani şimdi biraz özen göstermeli ya da bunlara e, ben buradan çağrı yapıyorum, işte basın yayın halkla ilişkiler sorumlusu her kimse bunlara vizyon veren iktidar adına bunları bir toplasın e, bir akşam yemeğinde bu barış dilinin kullanılmasının önemine ve gerekliliğini e, anlatsın.
Öyle peki ortaklaşabilecek bir barış dili olduğunu düşünüyor musunuz?
İkincisi,
Yani bunun ortaklaşması için nasıl bir zemine ihtiyaç var?
hayır, işte bence zaten özgür basın kullanıyor işte. Sizlerin çabası falan nedir bu programlar?
Hı.
Hep e, bu barış sürecinin, barış dilinin e, ilerlemesi yolunda. Yani bir gerçekten özgür gazetecilik işte bir rolünü yerine getiriyorsunuz. Bu barış savunucusu gazeteciler olarak çok önemli bir katkınız oluyor. Peki diğer medya, emin olun nasıl onlar, bakın bir gecede Mevlana ne demiş, yeniden bir dünyanın temeli atılabilir diye. Bunlar bir gecede o kalemlerin uçlarını değiştirirler ve barış dili, barış kalemini kullanmaya başlarlar. Yeter ki talimat alsınlar. Şimdi e, iktidara bu Mutlaka e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon açmalı ve sonra toplumsal siyasal muhalefet sürece dahil olmalı. Bu sürecin güvenliği ve şeffaflığı çok önemli. Yani biz böyle bazen rastlantı ne olup bittiğini duyuyoruz. Oysa bu konuda e, mutlaka şeffaflık sağlanmalı. P K K lideri Abdullah Öcalan'a umut hakkı, hukuksuzluk yani o tecrit. Hukuka aykırı, insan haklarına aykırı, hem de böyle gerçekten tarihsel bir misyonu, cesareti ve kararlılığı, fedakarlığı göstermiş bir halk liderine neden hala o tecrit kapısını açmıyorsunuz, umut kapısını açmıyorsunuz?
Hı hı.
O nedenle o açılacak kapı demokrasiye ve barışa açılacak kapı olacak. Derhal hasta mahpuslar serbest bırakılmalı.
Hı hı.
Siyasi mahpuslar başta ee, derhal tacize, tecavüze, insanlığa karşı işlenen suçlara katılmamış olanlar e, dışında toplumsal barış için bir genel af çıkarılması gerekiyor. Az önce belirttiğim gibi terörle mücadele yasası başta bu yasakları, baskıları e, e, demokratikleştirecek e, yasalar düzenlenmesi gerekiyor. Kayyumlar derhal iptal edilmeli. Yani ve göreve geri gönderilmeli. Halkın iradesinin yeniden e, saygıdır bu. Ve eğer barış olacaksa da o iradeye saygının da bir gereğidir. Kayyumlar kesinlikle durdurulmalı ve kayyumdan içeri alınmış olanlar derhal çıkarılmalı. E, ve çok önemli bakın, bu süreç başlarken on dokuz Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nu ve sonra da diğer belediye başkanlarını ve arkadaşlarını içeri alması bu toplumsal barış sürecini bence daraltıyor ve de e, ayrıştırıyor.
Hı hı.
Bu e, hangi e, kafadan çıkmışsa bu stratejik e, yaklaşım doğru değil, derhal düzeltilmeli ve onlar da özgürlüğüne e, kavuşmalı. Çünkü barış herkesin ihtiyacı ve barış herkesin yararına olacak. O nedenle siyasi hesaplar ve insan hakları ve özgürlükler üzerinde pazarlıklar yapmaksızın e, barış davasına herkes el ve gönül vermeli. Ana dilde eğitim işte on beş Mayıs'ta Türk Ana Dil Bayramı kutlandı. Yani gerçekten bir ana dil hakkı, yerel hizmetlerin ana dilde hizmet verilecek olması ve çok önemli. İşte az önce yine belirttiğim gibi belirsizliklerin giderilmesi e, çok önemli. Zorunlu sürgünde olan arkadaşlarımız var. Bakın yüz bine aşkın insan var. Emin olun gidin Almanya'nın birçok kentlerine, İsviçre'nin birçok kentlerinde her sokak başında Türkiye'li arkadaşlarla, Kürt siyasetçiler, gazeteciler, e, Türkiye sosyalistleri ve sürgünde bu insanlar. Yani şimdi onlar için ne düşünüyoruz ve onları sürece neden dahil etme gibi bir gereksinme duymuyoruz? Bu çok önemli ki arkadaşlarımızın da bu konuda e, çok önemli yapıcı ve barış sürecini geliştirici, ilerletici görüş ve önerileri var. Ki birkaç bu konuda bu süreçle birlikte oluşan e, organizasyonlar var. Sonra sorun negatif barış değil. Asıl sorunumuz pozitif barış. Yani bugün silahların susması barış değil. Asıl o savaşa neden olan siyasal, ekonomik, toplumsal, kültürel e, durumu ortadan kaldırmak ve yeni bir demokratikleşme zeminine, barış diline, barış kültürüne evrilecek e, bir demokrasi iyi yaşatmamız ve gündeme getirmemiz gerekiyor. Türkiye tarihsel bir kavşakta, gerçekten bunu kesintisiz, kazasız, belasız atlatmalıyız ve demokratik siyaset alanını genişletmeliyiz. Yani birilerine daraltarak, e, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'ne, birilerine genişleterek örneğin DEM'e, e, işte öyle diyorlar. Olmaz bu. Demokratik siyaset alanında herkes bulunmalıdır ve özgürce e, siyaset yapabilmelidir. Kanun hükmünde kararnameyle yüz otuz iki bin insan işinden, ekmeğinden, ailesinden, yaşamından yoksun bırakılmış. dört bini KESK olmak üzere. Bunlar derhal bu hukuksuzluk e, giderilmelidir. Ve e, bakın bitiriyorum. Şimdi insan hakları savunucularının karşılaştığı şeyler. Hatice Onaran diye bir yol arkadaşımız var. Cezaevinde işte günlük gereksinimlerini karşılayamayan insana yüz ile üç yüz lira para gönderiyor ve e, teröristlere yardım yataklık bahanesiyle dört yıl ceza verildi arkadaşlar ve onaylandı. O nedenle e, bunlar da giderilmeli ve de e, bu yaratılmış tamam küresel, bölgesel e, nedenleri var. Böyle bir uzatılmış elin. E, nedeni ne olursa olsun bunda fazla e, yoğunlaşmadan Türkiye'nin ihtiyacı olan bu barışa e, işte bakın yoğun çabalar var. İstanbul'da barış için toplumsal girişim, İzmir'de oluşturduğumuz barış için barış için e, İzmir Formu. Çok önemli etkinlikler yapıyor arkadaşlarımız. Barış Vakfı. Yani her gün emin olun e, barış için ne yapabiliriz, ne yapılmalıdır sorusuna karşılık arıyorlar arkadaşlarımız. Ne yapabiliriz, ne yapabilirim diye. Bu özlemlere bence artık siyasi iktidar e, böyle bir anayasal üzerinde ya da bu Cumhurbaşkanlığının devamı üzerinde değil, demokrasi üzerinde, adalet üzerinde, eşit ve özgür bir arada yaşama üzerinde projelerini e, yapmalarını e, herhalde herkesin yararına olur. Kendilerine de yararına olacağını düşünüyorum.